Merhaba arkadaşlar. Bugün ayın kaçı?
An itibariyle 23 Aralık.
Evet, 23 Aralık saat 01:15. Saati de gösterelim. Gecenin bir yarısında
Podcast.
podcast. Böyle bir uygulamadan eşim bahsetti. Eski bir radyocu olmam itibariyle benim bu pandemi süreci içerisinde boş zamanlarımı değerlendirmem, hobi, zaman geçirmek, işte adına ne derseniz deyin. Bununla ilgili bir çalışma yapmamı istedi. Bu çalışmanın karşılığında da bunları ilerleyen dönemde sizlerle paylaşma kararı verdim. Tutar tutmaz. En azından zaman geçirmiş olurum diye şu an için planlıyorum. Konu aslında sizler, bizler, Türk insanı, Türk örf, adet, gelenek, ayıp, yasak, günah, evlilik, cinsellik, güncel yaşam standartımız olan konular. Ben hangi kuşak oluyorum?
Yetişemedim vallahi, bilmiyorum.
Yani <laughs> hatta böyle
X kuşağı olabilir misin?
hani doğum tarihinizi soran uygulamalar var ya, işte yükselen burcunuza bakmak bilmem ne. Bizim doğum tarihini ararken böyle baya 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 böyle aşağılara inmek gerekiyor. Şöyle 70'li kuşaklar, 75'li yıllar. Bankacılar bile bizi aşağılarda buluyorlar. Yani kaybolmuş bir kuşak. Zavallı bir kuşak. Evet, gerçekten kaybolmuş bir kuşağın örnekleriyiz. Neden kaybolmuş bir kuşak? Bugünkü gençliğe imrenerek, özenerek, onlara yetişmeye çalışarak bazen onların yaşam tarzlarını böyle geride bırakıp sollayıp son sürat devam eden bir hayat. Bu hayat neden geldi? Bizler, eşimle bu arada aramızda tam 19 yaş fark var. İkinci eşim. Hatun güzel, çıtır, hoş, seksi. Ben gördüğünüz gibi yaşlı, bunak, <laughs> artık gözlüklerle hayata devam eden bir zat-ı muhteremim. Ama tabii ki yaşanmışların hepsi hayat dolu. İşte bizim kuşağı hep anlatıyorum. İşte bizde tuttu frittu vardı. Gecenin bir yarısında çıkarlardı. Hatunların böyle bikinisinin ucunda vişneler, portakallar, muzlar. Biz onları görmek için gecenin bir yarısını beklerdik. Sonra adamlar işi çözdüler. Sonra şifreli yayınlara girdiler. Biz şifreli yayını bile Türk milleti olarak çok zekiyiz. Onu da çözdük arkadaşlar. Ne yaptık biliyor musunuz? Gözlerimizi böyle kıstık. Dekoder görevi yaptık.
Gecenin bir yarısında Yasemince Spor muydu? Öyle bir şey, bir program vardı. Hatun gece saat 2'de spor yapıyordu. Böyle bacaklarını açıyordu, kapıyordu, açıyordu, kapıyordu. Spor hareketleri. Biz bu spordan bile tatmin olan bir millet haline geldik. İşte bunu yayını benim akrabalarım da izleyecek. Belki ilerleyen zamanlarda. Rahmetli dedem hiç unutmam, böyle çizgili pijamaları vardı. Altta çizgili pijama, öğretmen emeklisi. Allah nur içinde yatırsın. Üstte kravat, ceket, gece yatana kadar böyle tutti frutti çıktığı zaman hadi yatın lan yatağınıza der. O böyle gözlerini kısarak o tutti frutti izleme mücadelesi verirdi. Bizler aşkı, sevgi böyle doya doya yaşadık. Yani bir kızın elini tutmak 6 ayımızı alıyordu yani. Önce onun mahallesindekilerle arkadaş oluyorduk. Orada top oynuyorduk, dayak yiyorduk. Mahallenin çocuklarından dayak yiyorduk, onlara dayak atıyorduk vesaire vesaire. Jetonlarla arıyorduk, babası çıkıyordu. Dinliyorduk, babası bir daha arıyorduk, yine kız çıkmıyor. Bir daha arıyorsun, yine kız çıkmıyor. En sonunda adam ananı avradını soyunu sülaleni bip geçiyordu bize. Ya da okuldan çıkarıp böyle tın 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 arkasında aynı bekçi köpekleri gibi eve girene kadar arkasından gidiyorduk. Yan yana yürümek mümkün mü? Arkadan kafana tak diye böyle enseye bir tokat ya da karşıdan gelmiş bir baba. Surat beş karış kıpkırmızı. Kızı da bizde parçalayacak. Niye yolda yan yana yürümüşüz abi? İşte böyle bir dönemin çocukları olarak büyüdük. Ayıplar, yasaklar. Bu arada bizim hatun su sesini durdurmayı <laughs> denedi. Ama deprem etkisi yarattı. Alttaki komşular yine dediler bunlar iş başında. Yok arkadaşlar, sakin olun, iş başında falan değiliz. Sadece suyu çektik. Neyse arkadaşlar, yani bir kuşak çatışması var. Ama biz elimizden geldiği kadar bu kuşak çatışmalarını bertaraf etmeye çalışıyoruz. Ben eskiden böyle kumaş pantol giyen, gömlek giyen, işte her gün ciks tıraş olan, bir zamanlar böyle top sakal bırakan bir adamken şimdi böyle şurada belli oluyor mu? Piercingli, yüzüğüm nerede? Kolçaklarım nerede? Yatacağız, yatacağız arkadaşlar. Bu deneme yayın. Böyle bir hal aldık işte. Sakallar şu anda boyası yok. Aldırmayın ama boyandığı zaman böyle bir Koray Avcı tipi oluyor. Hatta saç bile uzatmaya başladık hatundan sonra. Kel kafamıza saç uzattık arkadaşlar, gördüğünüz gibi. İşte giyim şeklimiz değişti. Harley Davidson ayakkabılar, işte şalvarlar falan filan. Bayağı bir hatun bizi değiştirdi. Yanına yakışmamız için, benlik değil yani olay aslında. Kendinin karizması düşmesin. Ama ben de karizma adam oldum ha. Bütün hatunlar bakıyor. Neyse arkadaşlar, çok fazla böyle derinlere inmeden, sansür yemeden, olayları bipletmeden gelelim konumuza. Ne kadar dürüstüz.
Evet, şu anda duyuyorum. Hepiniz gayet dürüstsünüz. Hiç kimse yalanı sevmez. Hiç kimse yalan söylemez. Esnafların hepsi doğrudur. İnsanların hepsi doğrudur. Karı koca birbirine hayatta hata yapmaz. Hayatta kimse yoğurdum ekşi demez. Ama hepimiz bir numaralı yalancıyız. Niye? Çok ağır konuştun Serdar dediler. Biliyorum. Ağır konuştum. Yok be, ağır konuşmadım. Gece hatunla kavga etmişsin. Çocuk uyumamış. Bacı kardeş olmuşsun. Sabah alacaklar arayacak. Onun stresi bir yandan, işin stresi bir yandan, müşteri stresi. Gel, rutin hayatın stresleri bir yandan. Sabah bir tanesi yolda gelirken günaydın diyor. Günaydın. Nasılsın? İyiyim sağ ol, sen nasılsın? Lan nerede iyisin abi? Gece karıyla kavga yapmışsın. Çocuk uyumamış. Sabaha kadar alacaklıyla vereceklinin mücadelesini yapmışsın. Ama sabah uyanır uyanmaz günaydın günaydın, nasılsın? İyiyim. İyi değiliz abi, yani iyi değilim de. Yani dürüstüz ya, iyi değilim de demeyiz. Alışkanlık olmuş, iyiyim. Neyse, daha şimdiden üf falan seslerini duyar gibiyim. Konu buradan mı geliyor? Yok arkadaşlar, konu birazdan çok derinliklere inecek. Aslında kendimize dürüst değiliz. Kendimize dürüst olmayınca doğal olarak karşımızdaki insanlara, mesai arkadaşımıza, sınıf arkadaşımıza, hayat arkadaşımıza, eşimize, dostumuza, sevgilimize, anamıza, babamıza iyi olamayız. Doğru olamayız. Doğru olamayınca işler karışır. Ama bugünkü gençlik, yani bizim kuşağımızda şu anki kuşak arasında en belirgin fark, hatun gidiyor, istediği her şeyi yapıyor, geliyor annesine, anneciğim ben bunları bunları yaptım, kızım dikkatli ol, korkma falan filan diyor. Rahatlıkla söylüyor. Bizim zamanımızda nerede abi? Biz ergenlik nedir bilmedik yani. Şimdi 2,5 yaş ergenliği var, 4,5 yaş ergenliği var, 6 yaş ergenliği var, 13 yaş var, 18 yaş var. Ergenlik bitmiyor. Biz ergenliği hiç yaşamadık. Konu döndü ergenliğe. Her neyse. Yani biz banyo yaparken ailemizden çekiniyorduk. Haftada bir gün banyo günüydü. O gün eskiden böyle nerede klimalar, nerede doğalgazlar, soba yanıyordu abi banyoda, bildiğin kömür sobası, odun sobası yanıyordu. Tam böyle sinema başlarken anne oradan bağırır. Hadi çabuk çabuk soba sönecek, içeri gir, banyoya gir, daha bir dünya işim var, seni bekliyorum. Tam o sırada pazar sineması başlar abi, sinema gitti. Bir hafta beklediğim sinema gitti gümbürtüye. Neyse işte ondan sonra işte ergensin abi, bazı şeyler oluyor. Bekle ki pazar günü gelsin de bir daha banyoya gir. Şimdi adam canı ne zaman istese yıkanıyor. Hiçbir anne baba kızım sen niye bugün 4 kere yıkandın, oğlum sen niye 8 kere yıkandın demiyor.
Abi ihtiyaç yıkanabilir, rüya görebilir, bir şey yaşayabilir. O olur, bu olur. Kamyon devrilir, tren kazası olur, vapur çarpar, olur yani, değil mi? Bizim hatun şu anda siz görmüyorsunuz da böyle bir hayranlıkla bir radyo programı dinler gibi beni dinliyor. İlk defa beni böyle görüyor. 6-7 yıl. Sonunda başardı hatun. Ben de böyle gaza geldim gecenin bir yarısı. Bir de ilk deneme bayağı da uzun sürdü. 9 dakika 55 saniye devam ediyorsun. Neyse arkadaşlar, dürüst değiliz. Hiçbirimiz kendimize dürüst değiliz öncelikle. Kendimize dürüst olmadığımız zaman ailemize, eşimize, dostumuza, iş arkadaşımıza, ortaklarımıza dürüst olamıyoruz. Bu dürüst olamama evresinde de dönüyoruz, dolanıyoruz. Vaktin zamanın geldi, hadi yavrum evladım sen artık bir evlen, torun tosun sahibi olalım ölmeden falan filan demeye başlıyorlar. Ya da bir halt yiyorsun, oluyor, evlenmek durumunda kalıyorsun, evleniyorsun. Dürüst olmayan bir adam ve dürüst olmayan bir kadın aynı evin içindeler. Buyurun cenaze namazına. Sonra başlıyor evlilikler. Memursa ayın 15'inde maaş alıyor. Ayın 14'ü gecesi oturuyorlar. Kira şu kadar, elektrik bu kadar, su bu kadar. Ticaretle uğraşıyorsa müşteri geldi, müşteri gelmedi. Param var mı, şu olmayacak mı, bu olmayacak mı? Abi evlilik başlıyor çatırdamaya. Hele bir de işin içerisine maddi yoksulluk girdiği zaman tamam abi gümledik. Bir de Türk anası, klasik Türk kadını anne oluyor ya, kocalar gitti güme. Her şey evladı. Doğru, çocuk doğurduğun adam dünya ahiret kardeşin. Oluyor yani bazen hani bir şeyler olması lazım. Ya baş ağrıyor, ya kıçı ağrıyor, ya kirpiklerinin dibi ağrıyor. Ağrıyacak abi çünkü para yok. Para olsa ağrımaz. Para olmadığı için. Rahmetli dedemin bir hikayesi var. Onu şimdi anlatırsam biraz uzun sürer ama ilerleyen bölümlerde anlatabilirim. Dedem de ne adammış, Atatürk gibi vallahi. Çok miras bıraktı. Ama dedemin en büyük yadigarıdır. Oğlum bir gün çapkınlık yaparken yakalanırsa iş üstünde bile, iş derken yani bildiğin mesleki iş, para kazanma. Burada bipleneceğim, o yüzden anlatıyorum bunu. Hemen yapacağım davranış şu. Ben kimim, sen kimsin, o kim, beni buraya kim koydu? Bın kaç oğlum. İnkar. Nasıl olsa sahtekar bir milletiz. Yalan söylemeye alışkınız. Beni buraya kim koydu, ben kimim, bu kadın kim, ben ne arıyorum burada diyeceksin. Konu kapanacak. Zeytinyağı gibi üste çıkacaksın. İşte böyle büyüdük abi. Yalanlar böyle diz boyu gidiyor. Şimdi bu videoyu çektik, çektik, çektik. Konuya gireceğiz de biz konuyu ikinci bölüme bırakalım. Bu videoyu bir değerlendirelim.
Aynen.
Sonra arkadaşlar ilerleyen yerlerde gerçekten dürüst müyüz? Ne kadar dürüstüz? Evlilikler nasıl gidiyor?
Kendimizi ne kadar tanıyoruz? Beraber hayat yaşadığımız arkadaşımızı ne kadar tanıyoruz? Kendi bedenimize ne kadar hakimiz? Karşısında bedenindeki insanı nasıl tanıyoruz? Ne kadar tanıyoruz? Böylelikle konulara, biraz derin konulara artı 18'lere doğru gideceğiz. Ne kadar bipleniriz, ne kadar yasak yeriz ya da bu ülkeden Ahmet Kaya gibi ne zaman sürdürürüz bilmiyoruz ama biz bu yayını yapacağız gibime geliyor.
Aynen.
Hadi bakalım, şimdilik bana eyvallah. Baba kaçar. Diğer bölümleri muhakkak izleyin arkadaşlar. Sadri Baba selamı.